Çarpımın sonucu negatif gözüküyor. Mutlak değerden eksi işareti gelmeyeceğine göre buradaki eksilik y'ye aittir. Benzer şekilde burada da mutlak değerden her zaman pozitif ifade geleceği için sıfır gelmesi imkansız, sonuç pozitif. Öyleyse x'in artı olduğu sonucuna varabiliriz. Şimdi burada mutlak değerin içerisinde bir çıkarma var. Pozitif bir sayıdan negatif bir sayıyı çıkarırsak mutlak değerin içinin her zaman artı olduğu sonucuna varabiliriz. Buraya baktığımızda y'nin negatif olduğunu görüyoruz. Negatif bir sayıdan pozitif bir sayıyı çıkartırsak mutlak değerin içinin de negatif olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunları mutlak değerden çıkartacak olursak x eksi y çarpı y, y negatiftir ama mutlak değer dışında olduğu için herhangi bir işaret koymuyoruz. Eşittir eksi 5 diyoruz. Mutlak değerin içi negatif olduğu zaman başına eksi gelir. Bu kısaca çıkarma işleminde terimlerin yer değiştirmesi anlamına gelir. 2x eksi y çarpı x eşittir 28 diyebiliriz. Parantezleri açarsak xy eksi y kare eşittir eksi 5. Parantezi açarsak 2x kare eksi xy eşittir 28 olarak bulunur. Taraf tarafa toplayalım. Xy eksi xy birbirini götürür. 2x kare eksi y kare ifadesi 28 eksi 5'ten 23 olarak bulunur. Bizden istenen de zaten budur.